Selamünaleyküm. Bulgaristan Kırcaali'den herkese çok selamlar. İkinci aralığımızda bugün bal hasadımıza başladık. İlk kovanımızı açmış bulunmaktayız. Ve birer birer doğadan ne geldiyse, arılarımız ne topladıysa bakalım ne çıkacak. Henüz daha iç çerçeve çekmedim. Sadece katını aldım. Bismillah. Maşallah. Arılarımız güzel çalışmış. İlk çerçevemizi aldık. Devam edelim. Maşallah maşallah. Çok güzel bir şekilde balımızı sırlamış arılar. Kovanın üstüne bir kat verdim. Birkaç da çerçeve koydum. Hani aldığımızda arılarımızı sirkelediğimizde yerleri olsun diye. Şu güzelliğe bakın. Şu nimetin güzelliğine bakın. Arılara zarar vermeden çerçevelerimizi almaya devam. Gördüğünüz gibi bu üç kovan hemen evimizin dibinde. Diğer kovanlarımız az ileride. Bugün yine bizi her zamanki gibi yoğun bir gün bekliyor.
Gördüğünüz gibi neredeyse neredeyse yüzde yüz, yüzde doksan dokuz diyebiliriz. Ballarımız sırlı. Bizim günümüz bugün böyle geçecek. Bizden tüm arı sevenlere, bu mesleğe gönül vermiş herkese selamlar olsun. Bol bereketli bir yıl geçirmeniz dileğiyle. Arıları sevin, arı dostu olarak kalın. Beni de takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.